Merhabalar, Technology TV ekranlarına hoş geldiniz. Orijinal Elektriğin kurucusu Mustafa Kütükçü ile birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Öncelikle kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Gaziantep'liyim, Gaziantep doğumluyum. Üniversiteyi Gaziantep'te okudum. Üniversiteden sonra Orijinal Elektronik firmasını kurduk. 2006 yılından beri sektörün içindeyiz. 2006 yılından beri hizmet vermekteyiz. Yani daha önce ithalatçı olarak başladığımız bu serüvene şu an son 2019 yılında üretici olarak devam ediyoruz. Yani Türkiye'de cep telefonu USB şarj kablosunu ilk yapan firma biziz. Yani bu yola çıkarken ilk hedefimiz Çin'e gönderdiğimiz dövizleri Türkiye'de bırakmak amacıyla çıktık. Şu anda ciddi anlamda bir yol kat ettik biz. Şöyle söyleyeyim, aylık aşağı yukarı 500 bin üzerinde USB şarj kablosu üretimimiz var. Aynı zamanda da yurt dışına ihracatlarımız da var. Genelde Avrupa olmak üzere az da olsa Orta Doğu ülkelerine ihracat yapıyoruz.
Firmadan biraz daha bahsedebilir miyiz? Mesela kablonun her şeyi yerli midir?
Şimdi size şöyle söyleyeyim, muhakkak ki Çin bizden çok önde olmasına rağmen biz Türkiye'de USB şarj kablosunu %99 olarak yerli yaptık. Tabii ki Çin'den destek aldığımız konular var ama bizde bakır olarak giren ürün, yarı mamul bakır olarak giren ürün USB kablo, şarj kablosu olarak çıkıyor. Şarj kablosunun yanında aynı zamanda zayıf akım kabloları, masa lambaları için kablolar, üretimde kullanılan, endüstride, makinalarda kullanılan kabloları da üretiyoruz.
Son olarak fuar hakkında kısaca düşüncelerinizi alabilir miyim? Fuardan beklentilerimiz nelerdir?
Bu fuara ikinci katılım, yani geçen sene de katılmıştık. Bu sene de ikinci katılmamız. Fuar verimli geçiyor. Gerçekten çok iyi kontaklar, bağlantılar kurduk. Çok fazla yabancı katılımcı olmasa bile yurt içinden ciddi kontaklarımız oldu. Yani firmaların yerli üretime karşı bir gerçekten ilgisi var. Bu ilginin farkındayız. Bizim için verimli geçiyor.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İsaf Fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Bizimle kalın.